Çok değerli bakanım, çok değerli milletvekillerim, çok değerli kaymakamım, Tavas'ımızın çok değerli belediye başkanı, Gençlik Spor İl Müdürümüz, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin çok değerli ilçe başkanları, çok değerli meclis üyemiz, çok değerli muhtarlarımız, Tavaslı hemşehrilerim, hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Böyle bir güzel açılışta bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle bu tesisimiz gençlerimize, hepimize, geleceğimize hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Bu bölge artık tamamen gençlere ayrılmış, spor yapmak isteyen insanlarımıza ayrılmış, kadınlarımıza ayrılmış bir yer. Çünkü burada daha önce bir spor salonu vardı ve spor salonuna ilave olarak biz büyükşehir olarak bir kapalı yüzme havuzu inşa ettik yan tarafta. Onun bahçesinde halı saha, basketbol sahası gibi birçok sportif aktivitelerin yapılabileceği tesisler inşa etmiştik. Bugün de gençlik merkezimiz, ben biraz önce biraz erken geldim. İçinde dolaştım Sayın Bakanım. İçinde toplantı salonları, sinema salonları, gerçekten atölyeler, denizimize gerçekten yakışan, Tavas'ımıza yakışan bir tesis olmuş. Bu noktada emek veren herkese, başta Hüseyin İnanlık Başkanımız olmak üzere katkı sağlayan herkese, Gençlik Spor Bakanlığımıza el ele verildi, bu güzel işler ortaya çıktı. Onun için her birinize, emek verenlere teşekkür ediyorum. Allah'ım hayırlı eylesin. İnşallah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Gençlik gelecek demek, geleceğimizi inşallah güzel inşa etmesi, güçlenmesi noktasında da olağanüstü katkı sağlasın. Uzatmak istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Bu gençlik merkezi, kültür evi ve kültür ve sanat evi ayrı bir değer kattı. Tavas'ımız her geçen gün güzelleşiyor. İlçelerimiz her geçen gün güzelleşiyor. İnsanlarımız daha fazla hizmet alıyor ve yok anlamında bir kelimeyi artık lügattan tesis anlamda çıkarıyoruz. İnşallah Tavas'ımız bu güzellikle daha da büyüyecek, geleceğe daha da güvenle bakacak. Tarımdan, ticaretten, efendim böyle güzel tesislerden inşallah Tavas'ımız en üst seviyede yaralandı. Kazanan Tavas oldu bugüne kadar. Bundan sonra da kazanan Tavas olacak diyorum. Katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Sağ olun.